Kronik obstrüktif akciğer hastalığı olan kişilerde temel şikayetler ilk planda nefes darlığı. Nefes darlığı ilk başlarda sadece eforla, yani yürümekle, merdiven çıkmakla, rampa çıkmakla ortaya çıkarken hastalığın ileri evrelerinde istirahatte bile nefes darlığı ortaya çıkabilmektedir. Nefes darlığının dışında en önemli şikayetlerden bir diğeri öksürük. Öksürük sigara içen kişilerde çoğu zaman sabahları ortaya çıkan öksürük normal kabul edilebilir. Sanki sigaranın doğal bir etkisiymiş gibi. Oysa ki bu öksürük KOAH'ın erken bir belirtisi olabilir. Bu anlamda gözden kaçınılmamalıdır. Diğer bir şikayet balgam. Sigara içen kişilerde normalde her gün belirli miktarda balgam çıkışı olabilmektedir. Bu da gene sigara içen kişiler açısından normal bir belirtiymiş gibi kabul edilmekte olup aslında KOAH'ın ortaya çıkış semptomlarından birisi olduğu unutulmamalıdır.